Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün Little Nightmares'in ilk D L C'sini oynayacağız. Burası kalite kokuyor. Şimdi Little Nightmares'tan hiç korkmadım. Yani ana oyununda pek korktuğumuz söylenemez. Sizin de izlediğiniz üzere veya izlemediğiniz üzere. Bilmiyorum. Siz bilirsiniz. İzlemek size kalmış. Bunun nedeni ee, daha önceden Little Nightmares'i bitirdikten sonra birkaç kişiden izlememle alakalı. Ama D L C'lerde Türkiye'de çeken var mı görmedim. En azından üç yıl önce kimseden görmemiştim. İlla oynayan vardır şimdi. O yüzden yani D L C'leri sadece bir kere kendim bitirdim. Hiçbir videosunu da izlemedim. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyorum. O yüzden korkabiliriz. Öyle diyeyim. Aa evet. Oyuncağını çalabiliyor muyum dediğim bu. Var. <laughs> Give me that shit. Allah. Üç kapı da kapalı, o yüzden herhalde gelecek abimiz diye düşündüm. Fakat böyle bir şey yaşanmadı açıkçası. Ha, kapı açık lan. Yakalayın, kaçak var. Ben kaçak değilim, buranın görevlisiyim. Hey! Aferin, işini yap. Aa, burada şey yok ya. Yani siyahlar işini bulamamış. Simbiyotlar ele geçirmemiş. Okey. Yani. Ha biz bir... Aa. Okey. Bir üst kattaymışız biz. E bir üst kattaysak o oyuncak nasıl olabiliyor abi orada Allah aşkına? Bir, burada bir bullshitlik söz konusu. Ananı. No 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 no. Aa, birisi kaçtı lan oradan. Koş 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 koş. Tamam, gidilir artık. Ana oyunda geldiğimiz yerin tam tersine gidiyoruz abi. Aslında geldiğim... Evet, geldiğimiz yer oluyor hep direkt. Türkçe Berat lütfen. A bir Türkçe artık hayatından çıksın artık. Artık artık. Bro help me! Hey! Hey! Yemin ediyorum. İnsanlık kalmamış kardeş. Karakterimiz tatlı bu arada ya. Maviş maviş.
Beni de bekle bayan veya bayım. Aynı yaştayız aslında, o yüzden canım arkadaşım diyeceğim sana. Yoink. Hayda. Kutu çekeceğiz galiba. E arkadaşlar nasılsınız? Yani bir korku oyununu daha önce oynamış birisini izlemek hiç zevkli değildir. Ama yani zaten dediğim gibi Little Nightmares ikiyi de kanalımda bulunduracağımdan dolayı, yani oynayacağımdan dolayı <clears throat> ikisinin de kanalımda bulunmasını istedim. Yoksa ben şimdi korku oyunu oynayayım, insanlar korkuşumu izlesin tarzında bir amacım olmadığı için zaten. Ha ne güzel lan. Bunu hatırlamıyordum. Baya güzel. Hatırlıyordum da bu D L C'de miydi diye hatırlamıyorum. Yani üçüncü D L C'deydi diye hatırlıyorum sadece. Bu arada ben sadece üçüncü D L C korkunç diyordum da ben ikinci D L C'de dehşet korktuğum bir an vardı diye hatırlıyorum. Onu sonradan hatırladım. Bakalım göreceğiz işte ya. Bunların cevap... Lan hoşt! Bunların cevaplarını öğrenmek için oynuyoruz değil mi? Venom! Venom, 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 Venom. Venom, Venom. Bir de burada şu oluyor infolarını vermeyeceğim artık. Sonuç olarak tamam ben biliyorum da siz bilmiyor olabilirsiniz. Ana oyunda şurada şu olacaktı, şurada bu olacaktı tarzı cümleler çok kurdum. Bu sefer kurmayacağım. Korkun diye. Çünkü ben genelde korku oyunlarını oynadık, kendim oynadıktan sonra burada ne tepki vermiş diye izlemeyi çok seven bir insanım ve çoğu insan da böyle olduğuna çok eminim. Ya oynamasa bile ilk başkasından izlemiştir. İkinci izlediği kişiyi böyle sardırarak o nedenle izlemiştir. O anlamda. O yüzden devamlı böyle şurada şu oluyordu infosunu veresim geliyor. Yani sıkıntı olmaz anlamında. Ama aslında vermemek daha iyi. Hmm. Şunu atmayı deneyelim bakalım ne oluyor. Okey. Bir gelin bakayım siz. Şöyle şöyle koşun bakayım. Nice.
Saçlarımız çok güzel değil mi ya? Öbür taraftan. Yok, gücümüz yetmiyor. Okey. Tamam, açıldı. Kökle kardeş. Ha, şurada kapı var lan. Sanki. Öyle değil mi? Neyse bir dolsun tamamen. Ama sanırım tamamen doldurmayacağız. Oradaki kapıyı açmak için şey lazım. Hocam çeyrek. Aynen öyle. Yani bizi bir su yaratığı kovaladığı için illa böyle bir yarım suda gezdirme gerginliğine sokacak bizi oyun devamı. Ha, mantıklı. Hak veriyorum kendilerine. Abi bu oyun bizden neden devam, yani düşmelerinden zevk mi alıyorsun kardeşim? Diyecektim ki bu sefer kırdırtmadı. Okay. Sanırım öldük ya. Ya. Uuu. Yakın. Hop. Nice. Clean ilerliyoruz arkadaşlar. Önce şuraya gelelim. Sonra şuraya zıp. Hop. Koş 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 koş. Hey hey. Bu ne lan? Okey. Oğlum çok yakın. Hop. Nice. Okay.
Peki. Ee, onun için ne yapmamız gerekiyor? Hayır hayır, ittirmek istiyorum onu. Oğlum çıkma çıkma, ittir. Yok, illa çıkıyor abi. Tamam, şey deneyelim. Karşıya geçmeyi deneyelim. Geçebilir miyiz karşıya? Oraya zıplayamaz ya. Zıplayabilir mi? Tam şey yapalım o zaman. Ee, <clears throat> torbayı yukarı çıkarmak yerine indirebiliyor muyuz aşağıya? Tamam, aşağıya indirmeye çalışalım. O zaman ne oluyor? Böyle oluyor. Biz bu halata zıplayabiliyor muyuz? Bence zıplayabiliyoruz oraya. Hey hey hey. Kaçırdım mı halatı? Yoksa tutunamadı mı? Emin değilim. Genelde bu tarz noktalarda benim bokluğuma gidiyor her şey. Allah Allah. Abi ben bu halatı atlayabileceğimizden yüzde yüz eminim ya. Siktir git. Abisinin gülü, tırmansana şuraya. Ben niye böyleyim ya? Hocam sen şunu ye bakayım. Nasıl yiyorsun? Ya yetişemezsin kardeşim. Ama hızlı geldin yani. Hakkını vermem gerek. Kanka ittir şunu Allah aşkına artık. Hop. Ba. Yani uzana... Okey. Şöyle en ucundan. Koş. Yeah boy. Allah. Ha, adam gelmedi lan. Okey, ben gelir diye düşünüyorum. Buraya uzanabiliyor muyum?
Yep. İlla bir gıdım su kalacak. İlla. Gerçi kalmadı lan sanırım. Bakayım. Kalmamış kalmamış. Enaktar lazım oraya. Şunun içinde mantar mantar bireylerden var muhtemelen. Mantar birey. Kurtaracağım seni. Ya oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Hop birik. Keşke mantar birey olsaymış. Allah. Kıçın. Bu artık şey leveline geldi yani. Hani doksan dört Spider-Man animasyonunda Dormammu Eddie Brock'u planları için Venom yapıyordu ya. <laughs> O noktaya geldik artık yani. Bu artık saçma sapan bir hal aldı. Tamam. İstemiyorum Venom falan oğlum. Ha, elektrik şu an yok orada. Okey. Gidebiliriz. Ay tamam. Ona basmıştık zaten. Ha okey, anladım direkt. Fazla zor olmadı. Berat'cığım nasıl anladın ya? Arkadaşlar, Limbo ve Inside bitirmiş bir insan için zor değil bunlar falan. Hop. Oğlum oraya uçabilir mi lan bu? Hiç emin değilim. Evet. Tabi. Aa, bir tane daha varmış lan. Okay, makes sense. Okay. Let's go. Easy. Eğer kapılar üç yüz seksen girerseniz arkadaşlar şansınız iyi gider. Bu bilgiyi de herkes söylemez size. Şimdi ana yer bu büyük boru mudur yoksa şu küçük yer midir? Yoksa bu büyük boru tamamen ölüm sebebi mi? Hadi deneyelim. <laughs> En azından tahminler arasında koydum kendisine. O yüzden dalga geçemezsiniz. <laughs> Ya abicim niye buradan başlatıyorsun amına? <laughs> Ne güzel uçtum o. Vay reis tipini gördük. Ay zıplayamadım. Tamam, sıkıntı.
Yok. Yemezler koçum. Yemek mi bu? Kanka buyur. Sen beni yemek istesen de ben böyle iyi bir insanım. Koş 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 koş. Nice. Hmm. Şimdi şu kırmızı yere gidip lambadan sallanabiliriz aslında. Başta en yakın yer şu soldaki yerde. O yüzden şu kırmızı yerin hiçbir anlamı kalmıyor. Demek ki şu anda kullanacağız. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Kanka ben orada değilim, haberin olsun. Okay. Hoppa. No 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 no. Çık artık. Oğlum çıksana yukarı. Tamam. Atla gitsin aga, ne yapacağız? Yakında. Üstüne çıkıp zıplayamadım ya. Küçük hatalardan dolayı boşu boşuna ölüyordum o zaman. Hoppa. Yani mantıken bu bavul ve suyu yukarı çıkartacağız. Oradan da soldan sağa atlayacağız. Başka da bir mantık söz konusu değil bence burada. Hatta önce suyu aşağıya indireceğiz. Aynen, merdiven var orada, gördüm. Suyu aşağıya indireceğiz. Suyun aşağısında şu şey var. Ondan sonra da yukarı çıkartacağız. Lan bas şunu artık. E hocam. Yani bizi buraya getirmenin sebebi nedir? Yukarı çıkmayı deneyelim bakalım. Aa, oradan geçemeyizdir diye düşündüğüm için denememiştim.
Allah. Şunu bavulun üstüne atmam gerekebilir. Şu bavulu da hafif yakınlaştıralım ki suyun altına inmesin. Paranormal tuvalet kağıdı. Git buradan. Hop birik. İlk oynadığımda burada kafayı yemiştim diye hatırlıyorum. Yani burada bir insan nasıl takılabilir Allah aşkına? Ha, bu kapanmaya başlayacak. Bavul orada işe yarayacak sanırım. Yes. Bavulu sağ ortaya doğru itmek lazım. Ah be, çok yakındı. What the fuck? Neden? Neden böyle başlatıyorsun sen? Oyun salak mısın abisim? Abisimsi. Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Nasıl ölmedim amına koyayım? <laughs> Gerizekalı oyun ya. Gerçekten mi? Yani o kolu oraya taktığında checkpoint vermiyor musun ya? Nice. Abi kusura bakma, keyfini bozdum da. Yani benim de bir yolculuğum var, kusura bakma. Oturuyor ya koltukta. Amcam ya. Ne yapıyorsun? Hoppa. Ah. Zıplamadığım için ölüyorum ya. Neredeyse. Şuraya gitmek daha mantıklı geldi. Yes sir. Bu muhtemelen çalışmayacak yaptığımız. Ha, okey. Abi elektrikle öldüreceğiz muhtemelen.
Ayıp ediyorsun aga bey. Gel bakalım gel. Yık bakayım nasıl yıkıyorsun. Sanırım ben de olacağım burada ya. Bir yere tutunabilir miyim? Şurası yıkılmaz gibi. Evet. Sanırım orayı yıkarken sol tarafa geçmem gerekiyor ya. Evet, yine yarrak gibi bir checkpoint. Bir yere tırmanabiliyor muyum? Veya televizyon üstünde kalayım abi. Ah be! Harbiden öyle oluyormuş. O yıkmadan televizyonu atmamız lazım lan aslında. Ben neden onun yıkmasını bekliyorum? Abi televizyon vallahi normalde böyle durmuyordu ya. What the fuck? Ya ne yapıyorsun? Ya böyle ben oyunun amına koyayım, tamam mı? Normalde olmayan şeyler olunca var ya kafayı yiyorum amına koyayım. İt abi it. Şükür. Oha. Yanlışlıkla suya atladım ve ölmedim abi. Elektrik gitti. Şansıma sıçayım. Başta televizyon tepesine atlamaya çalışıyordum. Atlayamadım. Aha dedim öldüm. Elektrik gitmiş. Şimdi bu yukarıya mı çıkılıyor? Evet, yukarıya çıkılıyor. Şuradaki tahta yere girmek istiyorum. O zaman. Açılıyorsa tabii. Hmm. Yeah. Aynen öyle. Blup.
Hey! Yeah. Direkt ana oyunda gördüğümüz sahne yani. Baksana dik duruyor şerefsiz. Ben de yan duruyordu ilk başta. Bence çok iyi final. Yani So Close başarımını kazandık. Ardından So Close. Hangi timeline'da olduğumuzu göstermesi için çok iyi bir sahne bence. Evet arkadaşlar. Little Nightmares'in ilk D L C'si bu şekildeydi. Bence chill. Gayet okey. Oyunun kendisi ne kadar chillse ve kısaysa D L C'leri de tabii ki de öyle. Artık denizlerde tehlike söz konusu değil arkadaşlar. Joe Mannix her zaman yanınızda. Bu da böyle bilinsin. <laughs> Eskiden çok Joe Mannix muhabbeti yapıyordu. Joe Mannix kim abi? Joe Mannix. Kim kim Joe Mannix muhabbeti yapıyordu ya? Vallahi unuttum. Bir bakmam lazım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumda atarsanız algoritmada üste çıkmamızı sağlarsınız. Yani algoritmaya şak şak diye vuranlardan bir tanesi olmak istiyorsanız yorum atmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.